Herkese <laughs> yapamadım girişi. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren. Bugün cilt bakımı yapacağız. Değişik böyle ilginç bir içerik olsun istedim. Nasıl ilginçse bunun. Neyse. Böyle değişik bir şeyler yapacağız işte. Arkada da canım bir <laughs> bebeğim. Bilgisayarımı açıyorum. Çünkü şarkı açacağım cilt bakımı yaparken şarkı olmazsa olmaz. Şimdi ilk baş yüzümüzü yıkayacağız. Çünkü en önemli şey yüz yıkamak. Sizi koyacak yer zor buldum. Neyse şimdi ilk baş yüzümü yıkayacağım. Neydi? Dermoskin'in şöyle yüz yıkama jeli. Buz gibi suyla. Beynim dondu. Şimdi odama gidiyorum. Şöyle. Dünyanın en güzel kullanılmayan mutfağı ve benim kıpkırmızı suratım. Uf, kıpkırmızı olmuş harbiden yüzüm ya. O kadar çok soğuktu ki su. Neyse şimdi yerimizi aldık. Ben sizi hatta şuraya koyayım. Üstümü ıslattım çünkü ben çok yetenekli bir çocuğum. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayın, beni bu... Bu arada yanlış söylüyor olabilirim şarkıyı. Normal. Neyse. Şimdi zorla güzellik. Zorla güzellik olma. <laughs> Sakın sakın. Baksana kaybolmuşuz biz, aranıyoruz. İpimiz kopmuş, sonumuz boşluk. Bir tarafından kırılıyoruz. Korunak yok, buldun dalı tut. Bayılıyorum bu şarkıya. İlk başta hiç sevmemiştim. Bir de şey, Aylak Bakkal. Onu da başta sevmemiştim. Sonradan hoşuma gitti. Ay <laughs> bundan sonra o var sırada bu arada. Ah, burnuma su kaçtı. Gözüm zaten... Gözümün suya alerjisi var. Gözüme herhangi bir şekilde su temas ederse gözüm kaşınmaya başlıyor. Emoji yabancı mı ya?
Smartphone akıllı telefon demek değil mi? Neyse şimdi yüzümüzü tonikleyeceğiz. Pamuk ve şey alıp geliyorum. Gelin. Rahat edin. Sınıfta rahat olacaksınız <laughs> çocuklar. Bizim söylemeden edemeyeceğim. Şarkı başlayınca ben de başlıyorum. Bizim sınıfın genel şeyidir. Sınıfta rahat olacaksınız. Hatta hocalar gelmeden önce şöyle ayaklarımızı falan uzatıyorduk <laughs> sıralarda. Özellikle beden günleri ve yarın o günlerden biri. Yok bu. Bu arada bunu da göstereyim. Şöyle suratımı şey yapayım. Diadermi'nin şu toniği. Korunak yok buldum da tut. Evet, üstümün her yerinin içine ettim. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir şey geldi. Bugün fiilleri işliyorduk Türkçe dersinde. Ondan sonra bir şey oldu işte arkadaşım. Her neyse. Ondan sonra şey oldu. Ali arkadaşımızın adı. Çıktı işte tahtaya, hoca kaldırdı. Ondan sonra işte fiil türünü bulacağız. Sonra kip ekini bul dedi hoca. Arkadaşımız da işte Ali de dedi. Dır dedi. <laughs> Hoca da sinirlendi. Ağzımı bozacağım. Şu küçük kısım için çok özür diliyorum. Bokları dedi hoca. Sansür koyarım büyük ihtimalle buraya zaten. Neyse işte öyle oldu. Ama sınıf yarıldı gülerken. Öyle oldu işte. <laughs> Hocam o kadar şey yapmışız ki. Şarkıyı geri sarabilir miyiz? Yüzümüzü de tonikliyoruz güzelce. Ama aha düşmedi bak. <laughs> İstediklerim var ve söylemeden edemeyeceğim vakit dar. Bir ara Minecraft'ta bizim köyü yapmaya çalışıyordum. Bunu dinliyordum sürekli. <laughs> Baksana kaybolmuşuz biz, aranıyoruz. İpimiz kopmuş, sonumuz boşluk tarafından. Düşman tüfekleri diyormuş. Kaybolmuşuz biz, aranıyoruz. İpimiz kopmuş, sonumuz boşluk. Düşman tüfekleri tarafından taranıyor. Daha ben ders çalışacağım. Sonra bu videoyu editleyeceğim. Sonra hazırlayacağım YouTube işlerini. Sonra YouTube'a yüklenecek. İnşallah size müzik sesi o kadar fazla gelmiyordur. Telif yemek istemiyorum.
Burada da böyle lavanta suyu ve gül suyu karışım. Çıkar şu terlikleri ya. Çok rahat oldum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Demeden edemedim vakit dar. Hiç de güzel değil zorla güzellik. Tanımlayamıyor bizi kimlik. Baksana kaybolmuşuz biz aranıyoruz. Kopmuş sonumuz boşluk düşman tek bir tarafından taranıyoruz. Korunak yok bulduğun dalı tut. Şöyle. Bütün yüzümüze sıkıyoruz. Lavanta suyu sivilceleri kurutuyor. Amaç o. Gül suyu da arındırıyor. Aynı zamanda yine yok lan o sivilceye bir şey. Şarkı 2014'ten. Aa, benim doğum günümde çıkmış. 20 Mart 2014. 8. doğum günümde. Bunu doğum günü hediyesi <laughs> olarak kabul ediyorum. Pardon lan, 6. doğum günüm. <laughs> 8 nereden çıktı? Şu an hesaplayınca düşündüm. Dedim ne alakalı? Neyse şey diyecektim işte 2014'te çıkmış bu şarkı. Ve MOE ile Sagopa, yani M.O.A, daha sonra 2017'de şarkı tekrar yapılmış ve MOE'nin söylediği kısım çıkarılmış, sadece Sagopa söylemiş. Hani dedim acaba bir sıkıntı mı var aralarında, o yüzden bir şey oldu. Çok rahat oturdum <laughs> ben bu arada. Ama ne yapayım şimdi, böyle daha rahat. Evin her yeri su şişesi doldu. Normalde plastik şişe kullanmam. Ama dün değil önceki gündü sanırım. Su şişemi almayı unutmuşum okula. Cam su şişesi kullanıyorum normalde. Onu almayı unutmuşum. O yüzden plastik şişe almak zorunda kaldım okuldan. Bugün de çantama sığdıramadım. Aha. Peki bunu yabancı birine yüklemesi. Ne anlatıyordum lan ben? Yani şey işte. Bugün de çantama sığdıramadım. Çünkü çarşamba günleri bizim en dolu olduğumuz, fazla kitap taşıdığımız gün. Ben de o yüzden çantama sığdıramadım su şişemi. Doldu çantam. O yüzden su alamadım. Sonra bakkaldan almak zorunda kaldım yine. Kantinden diye düzeltmeyin sakın. Çünkü okulun kantini yok. Ben bu şarkıyı biliyorum ama Miraç'ın söylediğini niye bilmiyorum. Çünkü dinlemedim şarkıyı.
Evet. Yüzüm kurudu. Çok az nem kaldı da o şey değil, sıkıntı değil. Neyse şimdi nemlendirici süreceğim. Bu adamın şarkılarına bayılıyorum. Çok fazla anlam var. Bir de Miraç'ın. Hem küfür yok ki son zamanlarda zaten özellikle küfür, son zamanlarda demeyeyim, hatta direkt birkaç yıl önce de böyleydi. Rap'in kanunu şeydir, racon küfürdür rap'te. Ama Sagopa'nın ve Ceza'nın şarkılarında neredeyse, Ceza'da hiç duymadım. Sadece bir yerde var ama orası da şarkıda anlaşılmıyor. Sadece sözlerde anlaşılıyor. Yani sözleri okuduğunuzda anlıyorsunuz orada öyle bir şey oldu. Küfür yok onlarınkilerde. Ayrıca Miraç'ın şarkılarında da yok. Bu adamlara bayılıyorum bu yüzden. Bir de gölge, evet gölge Miraç yapıyor ya. Ne diyecektim ya? Sagopa'nın Gölge Haramileri şarkısı çok güzel bir de. Başka yapacağım bir şey yok gençler. Yıkama, tonik, tonik, iki tonik. Bir sprey, bir normal pamuklu uygulama. Bir de nemlendirici, bu kadar benim cilt bakımım. Yani hani sadece şu an böyle yapmadım. Hep böyle yapıyorum. Hani bazen <laughs> evet yüzümü yıkamayı aksatabiliyorum. Özellikle geceleri soğuk oluyor. Su zaten buz gibi. O yüzden yapmayabilirim ama tonik, iki tonik ve nemlendirici her zaman listemde olan şeyler, rutinimde olan şeyler. Onun dışında yani başka bir şey yok, işte bu kadar rutinim. Bence yeterli. Neyse. Eğer videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tabii ki yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.